Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz gün dört gün sürecek bir ziyaret çerçevesinde Afrika turuna başladı. Yıllardır Fransa sömürüsü altında kalan Angola, Nijerya ve Togo'ya gerçekleştirilen ziyaretleri Fransız medyası mercek altına aldı. Türkiye'nin Afrika'daki imajı, yürütülen başarılı diplomasi sayesinde giderek güçlenirken, kıtada da artan etkinliği endişe ile karşılandı. Fransız gazeteleri, özellikle Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgedeki artan nüfuzu ile Türk SİHA'larına odaklanarak manşetlerini şu şekilde verdi. İlk olarak Fransız Le Figaro gazetesi, Erdoğan, Afrika'daki varlığını güçlendiriyor başlıklı haberinde, Erdoğan'ın iki binli yıllarında başında batılı sömürgeci güçlerin Afrika'ya ilgisinin azaldığını tespit ettiği ve öncelikle Somali ve daha sonra Libya gibi Müslüman Afrikalı ülkelerde varlık göstermeye başladığı belirtildi. Erdoğan'ın Angola ve Nijerya ziyaretinde Türk silahlarını satmanın söz konusu olacağı aktarılan haberde, Türk silahlarının en önemli örneğinin Bayraktar SİHA'ları olduğu ve bu SİHA'ların dört cephede kendini gösterdiği için Afrika'da satılabileceği belirtildi. Konu ile ilgili haberde Türk SİHA'ları analizi yapılıp şu ifadelere yer verildi. Bu SİHA'lar dünyadaki savaşlarda hayal edilen silahtır. Savaş uçaklarından yirmi kat daha ucuz ve hiçbir pilotunun hayatını tehlikeye atmıyor. Afrika, Orta Doğu ve Orta Asya'da Türk etkisinin bir vektörü haline geldiler. Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya gibi kendisinden daha güçlü ülkelerle çatışmaya girmeden akıllıca geliştirdiği etkidir. Ancak Fransa gibi daha az güçlü ülkelere meydan okumaktan çekinmiyor. Erdoğan, Fransa'ya karşı Haziran iki bin yirmide Libya açıklarında bilek güreşini kazandı. Le Monde gazetesi ise, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika ziyaretini, Erdoğan Afrika'daki etkisini yaymaya çalışıyor başlığıyla duyurdu. Gazetenin haberinde, Erdoğan'ın bu ziyaretleri tamamladığında Afrika'da otuz ülkeye gitmiş olacağı kaydedildi. Haberde, Türkiye'nin Angola ziyaretindeki hedefinin ticaret hacmini yüz yetmiş altı milyon dolardan beş yüz milyon dolara çıkarmak olduğu aktarıldı. Angola'nın ayrıca Türkiye'nin Orta Afrika Cumhuriyeti'nde ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki hedefleri için güvenebileceği bölgesel güç olduğu vurgulandı. Fransız Devlet Radyosu R F I'nin haberinde de Erdoğan'ın Angola, Nijerya ve Togo'yu ziyaret ederek Afrika ile ilişkilerini güçlendirmek istediği, ekonominin Türkiye ile Afrika arasındaki stratejik ortaklığının yönlerinden biri olduğu belirtildi. Türkiye'nin Etiyopya, Tunus ve Fas'a SİHA sattığı ifade edilen haberde, SİHA'lara ilişkin, batılı emsallerinden daha ucuz ve Çinlilerin SİHA'larından daha kaliteliler ifadesi kullanıldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.